Onu size göstereceğim. Bilgisayardan çektiğim için bana klavye var. Yani normal klavye açmanıza gerek yok. Onu açmak için mobilde açabilirsiniz. Arkadaşlar tabii birinci sırada arkadaşıma katılıyorum da. Arkadaşlar daha demin arkadaşım <laughs> bayağı bir güldürdü arkadaşlar. Gülme krizine girdim. Yani şu birinci sırada kalksın. Size de göstereceğim arkadaşlar. Yani veriyor siz de olabilirsiniz. Ama onun için Delta'da ama bu Delta'da geçerli sadece. Karakteri kullanacağız. Sonra ona dönüşeceğiz arkadaşlar. Normalde olmuyor. Tabii bir yıl sonra. Arkadaşlar kanalımda bayağı gelişme yaptık arkadaşlar. Onun için size çok teşekkür ederim. Acayip komik videolar gelecek arkadaşlar. Edit falan da gelecek arkadaşlar. BMW editleri falan. Ama arkadaşlar kanalım 700 abone yapalım. Söz sizin için neler neler her gün her saat video çekeceğim sizin için. Ama lütfen abone olun. Lütfen arkadaşlar. Geçen ta abonem çok kötü düşmüştü. Arkadaşlar şu bir çarpıya basayım da. Şu Meli, şu da Mehmet. Bizim mahalleden arkadaşlar. Şu da benim arkadaşım. Yani sonuncuya katılıyor. Pardon arkadaşlar sessiz kaldım da. Arkadaşlar ben gene Adana'ya gidiyorum. Bu sefer kardeşim yok. Orada kendi başıma hep videolar gelecek arkadaşlar. Kardeşim yani burada kalacak. Bir hafta değil 3 ay kalacağım arkadaşlar. Bir haftada kardeşim kalacak. Yani tekrar Adana'ya gidiyoruz. Ama bayağı videoda gelir orada. Heh girdi. Umut arkadaş. Arkadaşlar benim adım arkadaşım. Sağ Umut. Aa, bassana şu oyuna.
<laughs> Gemisi. Neyse arkadaşlar, ben size şunu göstereyim. Arkadaşlar Umut çok komik ya. Ne oldu ki? Küfür ediyorsun. <laughs> Bıraktı gitti lan. Arkadaşlar çok küfür ediyor ya. Neyse arkadaşlar. Script mi? Neydi ya? Scriptimiz bu. Bu arkadaşlar. Bassana. Ha, Tiger X, Tiger X Hub yazın. Heh, bu ilk olan. Arkadaşlar şu Roblox'ta. Ya oğlum. Gitti. Arkadaşlar buradan script'e basın. Şöyle girin. R6 var arkadaşlar. R6 yani. AK-47 ne alaka? R6. Buradan karakterimizi klonluyoruz. Bakın artık karakterim böyle. Bakın karakterim oldu. Burada R6 veriyorsa basıyoruz. Ve büyük son. Oğlum arkadaşlar kusura bakmayın kastığı için internet yavaş. Arkadaşımın internetini kullanıyorum da. Yani komşunun işte. Bak arkadaşlar buradan Z tuşuna basıyorum. Karakter ikinciye dönüşüyor.
Onun çökertme de var. O da T tuşu. Denersiniz, ben denedim. Ve demişti. Bakın. Oğlum hareket etmiyor. Hı. Bakın. Abi arkadaşlar, insan fırlatma tuşu hangisi acaba? Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviyorum, hoşçakalın. Videoyu kapatabilirsem. Hoşçakalın. Bye.